Fenerbahçe, Portekiz'de sürdürdüğü hazırlık kampının ikinci hazırlık maçına UD Leiria karşısında çıkacak. Yeni sezon öncesi hazırlık ve transfer çalışmalarını son sürat sürdüren Fenerbahçe, Portekiz 2. Lig ekiplerinde UD Leiria karşısında kazanmak ve hazırlık kampındaki ikinci maçında ikinci galibiyetini almak istiyor. Taraftarlar ise yeni transfer Jhon Duran'ın oynayıp oynamayacağını merak ediyor. Peki, UD Leiria Fenerbahçe hazırlık maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Jhon Duran oynayacak mı? Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonu öncesinde son hazırlıklarını sürdürmeye devam eden Fenerbahçe, Portekiz 2. Lig ekiplerinden UD Leiria karşısında galibiyet arayacak. Portimonense karşısında oynadığı ilk hazırlık maçını 2-1 kazanan Fenerbahçe, UD Leiria karşısına da mutlak galibiyet için çıkacak. Peki, UD Leiria Fenerbahçe hazırlık maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Jhon Duran oynayacak mı? UD Leiria Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? 2025 ila 2026 sezonu hazırlıkları kapsamında Portekiz'de kampta bulunan Fenerbahçe, yarın ülkenin 2. Lig ekiplerinden União de Leiria ile karşı karşıya gelecek. Portimao stadında oynanacak müsabaka saat 22.00'de başlayacak ve S Sport Plus'tan canlı olarak yayınlanacak. Fenerbahçe ilk hazırlık maçını kazandı. Fenerbahçe, buradaki ilk hazırlık maçında yine Portekiz 2. Liginden Portimonense'yi 2-1 ile geçmişti. Jhon Duran oynayacak mı? Fenerbahçe'nin ses getiren yeni transferi Jhon Duran, teknik direktör Jose Mourinho'nun kararına göre kadroya yazılabilecek. Kampa geçen günlerde katılan ve son iki idmanda takımla çalışmalara katılan genç golcü, teknik heyetin kararına göre kadroda yer alabilecek. En-Nesyri ve Cenk döndü. Fenerbahçe'nin golcü oyuncuları Youssef En-Nesyri ve Cenk Tosun, União de Leiria karşısında forma giyebilecek. Sakatlıkları nedeniyle bireysel çalışan ve Portimonense maçının kadrosuna alınmayan iki oyuncu da sakatlıklarını atlattı. FENERBAHÇE'de 3 isim sakat, Fenerbahçe'de sakatlıkları devam eden 3 oyuncu, müsabakada forma giyemeyecek. Sarı lacivertlilerde İsmail Yüksek, Rodrigo Becao ve Mert Hakan Yandaş müsabakada takımlarını yalnız bırakacak. Etiketler, haberler, Jhon Duran, hazırlık maçı, maç, Fenerbahçe.